Bu yağmur, bu yağmur bu kıldan ince, Nefesten yumuşak yağan bu yağmur, bu yağmur, bu yağmur bir gün dinince, Aynalar yüzümü tanımaz olur. Bu yağmur kanımı boğan bir iplik, Tenimde acısız yatan bir bıçak. Bu yağmur yerde taş ve bende kemik, Dayandıkça çisil çisil yağacak. Bu yağmur delilik vehminden üstün, Karanlık kovulmaz düşüncelerden. Cinlerin beynimde yaptığı düğün, Sulardan, seslerden ve gecelerden.